Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün doğru et pişirmenin altı önemli püf noktasını vereceğim sizlere. Hadi başlayalım. Birinci kuralımız, dana antrikot etimizi bir saat önce buzdolabından çıkardık. Oda sıcaklığına geldi. İkincisi, ayçiçek yağımızı etimizin hem ön hem arka yüzüne elimizle çok güzel bir şekilde yedireceğiz. Hem ön yüzüne hem de arka yüzüne. Üçüncüsü, kaya tuzunu hem ön yüzüne hem de arka yüzüne elimle çok güzel bir şekilde yedireceğim. Dördüncüsü, tane karabiber. Hem ön yüzüne hem de arka yüzüne çekeceğim. İz vermede çok etkili olacak bu. Güzelce yediriyorum. Döküm tavamız iyice ısındı. Şimdi etimizi koyuyoruz. iki dakika bu şekilde pişiriyorum. iki dakika geçti. Bakın eti tuttuğumuz anda geliyor. Diğer yönünü de bu şekilde iki dakika daha pişiriyorum. Çünkü artı işareti vereceğim. iki dakika daha geçti. Şimdi etimizi bu şekilde kızartıyorum. iki dakikada bu şekilde kızartacağım. iki dakikada böyle yan kızartacağım. Şimdi tavama biraz tereyağı aldım. üç diş de sarımsak ilave ediyorum. Şu etin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Etimi de ilave ediyorum. Tereyağını şöyle üzerine de ekliyorum. Sürekli şöyle toplam bir iki üç dakikada bu şekilde kızartacağım. Etlerimi sunum tahtama dalıyorum. Şöyle nasıl piştiğini de göstermek istiyorum sizlere. Hakikaten yapıyorsun bu sporu Serkan. Gerçekten mis gibi kokuyor. İçini de merak edenler için bakın videoda canlı canlı dilimledim. Gerçekten çok lezzetli bir et yemek istiyorsanız bu püf noktalara uyarsanız bayılacaksınız. Bana da teşekkür edeceksiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.